Aziz kardeşlerim, ümmeti Muhammed olarak bir cep telefonu, bir internet fıkhımız, yani ince anlayışımız muhakkak olmalıdır diyoruz. Aksi takdirde eğer internet fıkhını biz oluşturmazsak, internet kültürünü bize aşılıyor. Bu sefer de biz internetin ağlı ağsız sistemlerine takılıp kalıyoruz. Allah muhafaza buyursun, yeni gelen nesli Müslümanca yetiştiremediğimizin belgelerinden birisi bu internettir. Bu cep telefonudur. Ben herhangi bir 10 yaşındaki çocuğu ana baba eğitimi görmüş mü görmemiş mi? Bunun anası ne kadar şeriat bilir, ne kadar erozyona uğramamış bir ailedir? Biiznillahü teala cep telefonundan anlarım. Kesinlikle anlarım. Nasıl anlarım? Ben bu çocuğun elindeki cep telefonu ki 2 yaşından itibaren artık çocuklara cep telefonu veriliyor. Ağlamasın diye 2 yaşında, başka şeyle oynamasın diye 5 yaşında, 10 yaşında da ev sahibi niteliğinde olduğu için çocuk zaten ne derse o olduğu için, yoksa okula gitmez, yoksa iyi bir okul kazanmaz maazallah. Bunların her biri çocuğa iyi bir telefon, hem de 3 ayda bir değişen bir telefon almak diye bir sistem oluştuğuna göre ben çocuğun elinde cep telefonunu çaldırdığım andan itibaren tanırım. O cep telefonuna selamla mı başlıyor? Alo ile giden bir dünyanın kulu kölesi mi? Ve aleykümselam ve rahmetullah mı diyor? Onu da tanırım, arkadaşını da tanırım. Kim onu arıyor onu da tanırım. Çünkü nispeten selam şöyle bir izi kalmış İslam işaretidir. Esselamu aleyküm ve aleykümselam. Elhamdülillah Müslümanca başladık bir defa. Allah'ın izniyle bundan ötesi ölüm değil en azından. En azından ölüm değil. Buradan anlarım. Cep telefonunu kullandığı dakikalardan anlarım. Cep telefonunu açtığında ben Kur'an-ı Kerim'in birinci cüzünden başlamıştım. Ben üçüncü cüze geldim, hala cep telefonu ile meşgul o. Bir Müslümanın 300-400 Kur'an okuyacağı kadar 40 dakika, 50 dakika, 60 dakikalık vakti ıvır zıvır bir telefon cihazıyla harcıyor. Eyvah! Eyvah! Gitti! Nesil gitti! Dakikalardan daha küçük bir limitle ölçülen hayatı saatlerce harcıyor bu. Cep telefonu çok güzel bir cihaz. Kan testinden daha kaliteli bir test yapıyor. Ne konuşuyor? Nasıl konuşuyor? Telefon onun sağlığını etkiliyor, etkilemiyor diye bir derdi var mı? İnternetten dolayı kamburu çıkmış mı cihazın önünde durduğu için? Bir çocuğu çok basit bir şekilde, büyüklerden vazgeçtim, çocuğu bile telefonu mu kullanıyor, telefon mu onu kullanıyor, internete mi takıldı, internetten istifade mi ediyor? Bunu çok rahatlıkla anlayabiliriz.